Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün 11. sınıf ikinci metnimizde yer alan dil bilgisi sorularını cevaplıyoruz. 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi, ders kitabı cevapları, dil bilgisi soruları, 1. ünite, ikinci metnimiz. Şimdi değerli öğrencilerim, birinci soruda diyor ki yapılandırılmış griddeki yani kutucuklu tabloda birleşik kelimelerin yanındaki numaraları, bu birleşik kelimelerin oluşumunu ve yazım kurallarını bildiren aşağıdaki cümlelerin yanındaki boşluklara yazın. Şimdi bakın aşağıda açıklamalar vermiş. Bu birleşik kelimelerin nasıl oluştuğunu, bu birleşik kelimelerin hangi kurallara göre oluştuğunu örneklerimizi noktalı yerlere yazarak ne yapacağız? Bulacağız arkadaşlar. Böylelikle bilgilerimizi pekiştireceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar sorularımıza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ediyorum. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Şimdi bakalım. Anıla gelmek, birbiri, bir takım, elebaşı, hapsolmak, hiçbir, kabul etmek, niçin, oynayabilmek gibi birleşik kelimeler var. Dikkat edin, bunların oluşumları birbirinden farklı. Şimdi bakalım. Mesela diyor ki biraz, birçok, evet biraz, birçok, birçoğu, değerli öğrencilerim, birçoğu, herhangi ve benzeri belirsizlik sıfat ve zamirleri gelenekselleşmiş olarak bitişik yazılır. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman mesela burada bir takım var değil mi arkadaşlar? Bak bir takım. Aslında burada bir sıfat tamlaması formatında bakın bir takım, dikkat edin, bitişik yazılmış. Bakın biraz, birçoğu, birkaçı, birkaç, herhangi gibi bir ifadeyle ne yapılmış? Burada yer almış. Gene değerli arkadaşlar bakalım ikinci açıklamamıza. Ses düşmesine uğrayan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Evet. Ses düşmesine uğrayan. Mesela bakın. Niçin demiş değil mi? Ne için? E düşmüş orada. Niçin olmuş? Dolayısıyla böyle bir ses düşmesi mevcut burada. Gene bir topluluğun yöneticisi anlamında başı sözüyle oluşturulan belirtisiz isim tamlamaları bitişik yazılır. Şimdi değerli dostlar bakalım, bak burada elebaşı demiş değil mi? Elebaşı. Şimdi ele ve baş kelimeleri iyelik eki almış. Bak dikkat edin. Elebaşı bir topluluğun başı, lideri anlamında. I nedir burada? İyelik eki sevgili öğrencilerim. Dolayısıyla belirtisiz bir isim tamlaması bu. Belirtisiz isim tamlaması olmuş.
Biliyorsunuz belirtisiz isim tamlamasında tamlayan nın, nin eki almaz. Dolayısıyla burada kalıplaşma var. Kalıplaşmış bir isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması. Dolayısıyla burada bizim üçüncü cümlemizde yer alan bir topluluğun yöneticisi anlamına gelen başı sözcüğü ne yapmış arkadaşlar? Orada elebaşı birleşik kelimesini oluşturmuş. Şimdi devam edelim değerli dostlarım. Etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik fiiller diyor. İlk kelimesinde herhangi bir ses düşmesi veya türemesine uğramazsa ayrı yazılır. Bakın mesela kabul etmek derken değerli arkadaşlar, kabul isim, etmek yardımcı fiil. Öyle değil mi? Bakın etmek, eylemek, olmak, yapmak. Evet. Birleşik fiillerde, özellikle yardımcı fiille kurulan birleşik fiillerde çocuklar isim artı yardımcı fiil gelerek yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller oluşur. Burada kabul etmek aynı zamanda yardımcı fiille kurulan birleşik fiil. Etmek, eylemek, olmak, yapmak bunlar isim unsuruyla bir araya gelerek yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller oluşur. Burada bakın herhangi bir ses düşmesi veya ses türemesi yapmadığı için nedir? Birleşik fiil olmuş ama düşme olmadığı için, türeme olmadığı için bitişik yazılmamış. Yani şuradaki ifade bak, etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik fiiller ilk kelimesinde herhangi bir ses düşmesi veya türemesine uğramazsa, değil mi? Ayrı yazılır. Gene bakın özgün biçimleri tek heceli bazı Arapça kökenli kelimeler etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, ses değişmesine veya ses türemesine uğradığında bitişik yazılır diyor. Şimdi mesela orada hapis, hapsolmak diyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Hapsolmak diyoruz. Hapis. Burada hapis kelimesindeki i sesi değil mi? İ ünlüsü ne yapmış değerli arkadaşlar? Düşmüş. Hapsolmak şeklinde. Evet, i düşmüş. Olmak eylemiyle gene isim artı, yani kabul etmekteki gibi aslında benzer bir olay var. Fakat kabul etmekte ses düşmesi veya türemesi olmadığı için o ayrı yazılmış. Ama hapsolmakta hapis kelimesindeki i sesi düştüğü için sevgili arkadaşlar, i sesi düştüğü için ne olmuş sevgili dostlar, değerli arkadaşlar? Burada bitişik yazılmış. Yani Kuralımıza bakalım. Kaçıncı kuralımızdı? Ona bir bakalım. Şimdi bakın, evet, hemen çevirelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci kuralımıza göre orada ses düşmesi olduğu için ne yapılmış? Bitişik yazılmış. Yine bir diğer kuralımıza bakalım. A, E, I, I, U, Ü zarf fiil ekleriyle. Evet, bu A, E, I, I, U, Ü zarf fiil ekleri çocuklar zarf fiillerde kullanılır. Özellikle birleşik kelimelerde, kurallı birleşik kelimelerde çocuklar bilmek, vermek, kalmak, durmak, gelmek, yazmak gibi fiillerle kurulduğu zaman A, E, I, I, U, Ü zarf fiil ekleri geldiği zaman bunlarda da yapılan tasviri fiiller bitişik yazılır arkadaşlar. Mesela bak, anıla gelmek, oynayabilmek diyoruz. Bakın dikkat ettiniz mi? Evet, anıla gelmek, oynayabilmek. Dolayısıyla burada da ne var sevgili öğrencilerim? Zarf fiille oluşturulduğundan dolayı I, I, U, Ü, A, E bunlar birleşik fiilde, kurallı birleşik fiillerde bitişik yazılmasına sebep olur. Şimdi sevgili öğrenciler, burada isterseniz bu birleşik fiilleri bir hatırlayalım. Şimdi Türkçe'de 3 ayrı birleşik fiil var. Bunlardan birisi yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller. Yani bakın şurada örneğini gördüğünüz kabul etmek, hapsolmakta olduğu gibi. Bunlar 5 tanedir çocuklar. Olmak, etmek, eylemek, yapmak fiilleri. Tamam mı? Bir de kılmak fiili. Bunlar bir isim unsuruna geldiği zaman isim unsuruyla yan yana gelir ve yardımcı fiille kurulan birleşik fiilleri oluşturur. Tamam mı? İşte hasta olmak, selam etmek gibi, evet, niyaz kılmak gibi, Allah'a niyaz ediyoruz değil mi? Niyaz kılıyoruz. Evet, dualarımızda. Dolayısıyla burada kuralımız şu, formülümüz isim artı yardımcı fiil eşittir yardımcı fiille kurulan birleşik fiil. Bunlarda birinci unsur nedir? Tamlayan çocuklar isim unsuru. Gelelim ikinci çeşit birleşik fiile. O da kurallı birleşik fiildir. Sevgili öğrencilerim, kurallı birleşik fiil nedir? Kurallı birleşik fiilde de değerli öğrencilerim, fiil artı yardımcı fiil artı fiil artı zarf fiil eki artı yardımcı fiil sevgili arkadaşlar. Mesela gelebilmek, koşabilmek, mesela bak, oynayabilmek, anıla gelmek derken. Bakın bunlar ne yaptı değerli öğrencilerim? Fiil artı zarf fiil eki artı yardımcı fiil. Hemen formülünü yazalım bakın. Tahtaya yazıyorum, ekrana yazıyorum, dikkat edin. Önce fiil gelir çocuklar. Tamam mı? Ana Unsur olarak fiil. Artı zarf fiil eki, yani I, I, U, Ü, A, E, U, Ü, tamam mı? Bunlar gelir. Artı zarf fiil eki diyelim buna. Z, E fiil eki diyelim. Zarf fiil, Z, zarf, evet zarf, Z fiil eki diyelim arkadaşlar. Bakın. Formülü yazıyorum. Evet. Artı yardımcı fiil çocuklar. İşte bu kurallı birleşik fiilin nesidir? Formülüdür çocuklar. Evet. Şöyle. Evet, biraz çocuklar ağır aksak yazıyoruz. Burada mouse kullanıyorum ben. Ekranda kusura bakmayın. Biraz eğri falan olursa yanlış anlamayın. Evet. Evet, bakın fiil, ana fiil artı zarf fiil eki artı yardımcı fiil eşittir kurallı birleşik fiil. Tamam mı çocuklar? Bakın kurallı birleşik fiilin formülünü yazdım. Bak dikkat edin, yardımcı fiille kurulanlarda başta isim geliyor. Tamam mı? Kurallı birleşik fiil bu. Evet. Formülü bu. Hemen örnekliyorum. Bakın oynayabilmek, oyunlamak, oynamak, oynayabilmek. Oynamak fiil gövdesi. Oyun isim. Ama oynamak isimden fiil yaptı. Bak dikkat et. Oynayabilmek, abilmek, ebilmek. A nedir burada? Zarf fiil eki. Bilmek, çocuklar yardımcı fiil. Anmak, anılmak, evet fiil gövdesi oldu bakın. Anıla gelmek, a gelmek. Evet. Mesela gitmek, gidebilmek derken bakın kurallı birleşik fiil. Yazmak, düşe yazmak mesela. Neredeyse düşüyordum. Evet. Gitmek, gide durmak. Bakın süreklilik fiil. Evet. Bu arada çocuklar kurallı birleşik fiillerde kendi içinde çeşitlere ayrılır. Nedir bunlar? Yeterlilik fiili, sürelilik fiili, yaklaşma fiili ve sevgili arkadaşlar tezlik fiili. Dört bölümde de kurallı birleşik fiilleri inceliyoruz. Sevgili öğrenciler, yeterlilik fiili ebilmek, abilmekle yapılır. Bakın orada oynayabilmeyi görüyoruz. Tezlik fiili i vermek takısıyla gelir. Gidi vermek, geri vermek, koşu vermek. Sürelilik fiili kalmak, durmak gibi yardımcı eylemlerle yapılır. İşte gide durmak, gide koymak gibi. Bir de yaklaşma var. E yazmak yardımcı fiiliyle yapılır. Düşe yazmak gibi. Burada yaklaşma anlamı bildirir. Bu dört yapı kalıp sevgili arkadaşlar kurallı birleşik fiili oluşturur. Ana fiil ve zarf fiil ekine bitişik yardımcı fiille beraber kurulur. Ekranda gördüğünüz formülde olduğu gibi. Bakın arkadaşlar şimdi bu formülü mavi çizgiyle Gösteriyorum. Fiil artı zarf fiil eki artı yardımcı fiil. Bakın mesela gelebilmek dediğimde gelmek ana fiil, e zarf fiil eki, bilmek yardımcı fiil, gelebilmek. Bunlar kalıp olarak ebilmek, abilmek, i vermek gibi, i yazmak, e yazmak gibi, gide yazdı mesela, düşe yazdı gibi ifadelerle ne yapılıyor? Kuruluyor. Bir de sevgili arkadaşlar anlamca kaynaşmış birleşik fiiller var. Bunlar kalıplaşmış, deyimleşmiş birleşik fiillerdir. Bazı kaynaklarda bunlar deyimleşmiş birleşik fiilde verilir. Mesela değerli arkadaşlar etekleri tutuşmak mesela, değil mi? İşte tayin olmak gibi. Evet. Gibi. Mesela şifa bulmak gibi. Bunlar hepsi nedir? Kalıplaşmış, deyimleşmiş birleşik fiillerdir. Bundan dolayı 3 bölümde ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. İşte siz de kitabımızda sevgili arkadaşlar yaparken bu verdiğimiz örnekleri noktalı yerlere ne yapacaksınız? Yazacaksınız ve bir nevi tekrar etmiş olduk eski bilgilerimizi de. Zaten dil bilgisi görürken eski bilgilerimizi de burada ne yapıyoruz? Pekiştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuza gelelim. Burada diyor parçadan yararlanarak noktalama işaretlerinin, sevgili arkadaşlar noktalama işaretlerinin diyor, kavram haritasında doldurunuz görevlerini. Niye bu noktalama işaretleri kullanılmış parçada? Şimdi çocuklar nokta işareti parçaya da baktığımız zaman dikkat ederseniz anlam ve yargı bakımından biten cümlelerin sonuna konulur. Zaten noktanın kullanım amacı budur çocuklar. Dikkat edin, anlam ve yargı bakımından bitmesi lazım diyor. Eğer anlam devam ediyorsa, yargı bakımından bitmişse o zaman biz orada nokta kullanmayız çocuklar. Noktalı virgül veya bir virgül koyarız. Çünkü o cümle nedir? Bir sıralı cümledir. Şimdi şu cümleye bakın arkadaşlar. Örnekleme yapalım sizlerle. Aynaya bakarken beğendiğiniz tarafları, yüzünüzdeki sivilceleri, saçlarınıza düşen akları, cildinizdeki kırışıklıkları, ne kadar güzel olduğunuzu ya da çirkinliğinizi düşünür. Bak buradaki düşünüre dikkat et. Virgülle ayırmış. Halbuki buradaki düşünür nedir? Bir çekimli fiildir. Ama bak nokta koymamış. Devam edelim. Yansımanızla konuşup ona güzel, ona kaş göz işareti de yaparsınız. Bak burada yüklemi bitirmiş. İkinci yüklemimiz noktayı koymuş. Arkadaşlar Yüklem olma bakımından, yargı bakımından düşünür ve yaparsınız arasında dil bilgisi bakımından bir fark yok. İkisi de yüklem, ikisi de çekimli fiil. Ama dikkat edin, burada düşünürden sonra virgül koymuş. Nokta koymamış. Neden? İşte biraz önce söylediğim gibi. Bu düşünürden sonra yargı bitmiş ama anlam devam ediyor. Ondan dolayı bu bir sıralı cümledir. Ama bak yaparsınız da hem anlam hem yargı tamamlandığı için burada noktayı koymuş. Demek ki cümle yargı ve anlam bakımından tamamlanmış. Ama düşünürde daha tamamlanmadığı için virgül koymuş. Peki bu cümle nedir yapısına göre? Sıralı cümledir. Bu arada sıralı cümleleri de kendi içinde ikiye ayırıyoruz çocuklar. Sıralı bağımlı ve sıralı bağımsız cümle. Eğer öğeleri ortaksa sıralı bağımlı, öğeleri ortak değilse sıralı bağımsız cümle olarak nitelendiriyoruz. O zaman noktanın kullanış amacı sevgili arkadaşlar, cümlede noktanın kullanış amacı nedir? Nokta anlam ve yargı bakımından, anlam ve yargı bakımından biten cümlelerin, anlam ve yargı bakımından biten cümlelerin sonuna konur. Hocam yargı bakımından ne demek? Yargı hüküm demektir çocuklar. Yani çekimli fiille çekimlenmiş bir yükleminin olması lazım yargı deyince. Anlam ve yargı bakımından bitmişse bir cümle, o zaman orada biz ne yapıyoruz? Noktayı koyuyoruz. Ama anlam ve yargı bakımından bitmemişse sevgili öğrenciler, o zaman biz orada virgül koyuyoruz veya noktalı virgül koyuyoruz. Daha sonra değerli öğrencilerim noktayı koyuyoruz cümlenin sonuna. Metinden uygun örnek bulun demiş. Siz biraz önce gösterdiğim örneği yazabilirsiniz ama tamamını, tamam mı? Veya bunun dışında bak mesela insanın manevi ve maddi yolculuğundaki hissi ve zihni gelişimini sağlar. Bu nedir? Bu cümle yargı ve anlam bakımından bitmiş bir cümle olduğu için örnek olarak bunu verebiliriz. Diğer örneklerimizde de noktayla biten cümleleri burada kullanabiliriz arkadaşlar. Peki o zaman şimdi gelelim ikinci cümlemize. Düzeltiyorum. İkinci örneğimize, yani konumuza, virgül. Şimdi sevgili arkadaşlar, virgülün en önemli amaçlarından birisi eş görevli kelimeleri birbirinden ayırma. Öyle değil mi? Eş görevli kelime. İki, sevgili arkadaşlar, özneyi vurgulamak. Üç, sıralı cümlelerde, sıralı bağlı veya sıralı bağımlı cümlelerde yargı bittikten sonra koymak. Bakın biraz önce ne yaptım ben? Düşünürden sonra bakın, düşünürü işaretlemiştim. Hatırlayın, bakın ekranda da çiziyorum.
Düşünürden sonra virgülü koyduk. Burada koymamızın sebebi ne? Orada nokta koymadık. Çünkü buradaki virgül niçin konulmuş? Sıralı cümle olduğu için. Yargı bitmiş ama anlam devam ettiği için konmuş. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Gene bakın arkadaşlar şurada düşündürür, sabit fikir olur derken burada da düşündürür, sabit fikir olur nedir? Bir sıralı cümledir sevgili arkadaşlar. Burada iki tane yüklem var. Düşündürür, birinci yüklem, sabit fikir olur. Bak, sabit fikir olmak. Burada da gene bir başka yüklemimiz var. Dolayısıyla iki yüklem varsa iki de cümle var demektir. Bu bir sıralı cümledir. Burada da virgülün görevi sıralı cümleyi ne yapmaktır? Ayırmaktır. Fakat dikkat et, aynaya bakarken beğenmediğiniz tarafları, yüzündeki sivilceleri, saçlarınıza düşen akları, cildinizdeki kırışıklıklar derken burada bakın eş görevli kelimeleri ne yapmış sevgili arkadaşlar? Veya kelime veya kelime gruplarını. Tamam mı? Bak mesela cildinizdeki kırışıklıklar nedir? Bir kelime grubudur. Evet. Saçlarınıza düşen aklar bir kelime grubudur. Bakın mesela saçlarınıza düşen ak ne demek burada? Bir sıfat fiil grubu oluşmuş. Öyle değil mi arkadaşlar? Bak saçlarınıza düşen aklar sıfat tamlaması olmuş. Saçlarınıza düşen de burada nedir? Bir sıfat fiil grubudur arkadaşlar. Dolayısıyla sıfat fiil grubu burada sıfat göreviyle ak kelimesinin, akları kelimesinin önüne gelmiş. Evet, tamlanan olmuş. Dolayısıyla burada da eş görevli kelimeleri ne yapmış sevgili öğrencilerim? Ayırmış. O zaman burada hem eş görevli kelimeleri ayırmak için hem de sevgili arkadaşlar sıralı cümleleri ayırmak için virgül kullanmış. Tabii burada dikkatimi çekmedi. Başka bir amacı da var. Onu da hemen söyleyelim. Biliyorsunuz cümlede vurgu yükleme en yakın kelime üzerindedir. Tabii burada o yok. Biz çocuklar özneye vurguyu taşımak istersek özneden sonra da virgülü ne yaparız? Kullanırız. Evet, noktalı virgül sevgili arkadaşlar. Noktalı virgülün de değişik görevleri var. Noktalı virgülde de çocuklar gene sıralı cümleleri ayırmak için kullanmakla beraber kendisinden sonra eş görevli kelimeler kullanılacaksa, evet bakın burada göreceğiz ekranda, bakın aynaya bakarken beğenmediğiniz tarafları derken ne yapmış? İki noktalı virgül kullanmış. Neden? Çünkü bundan sonra eş görevli kelimeler geleceği için virgüller kullanacak. Bakın dikkat edin. Eş görevli kelimeler gelmiş. Bundan dolayı burada taraflarından sonra ne yapıyoruz? Noktalı virgül koyuyoruz ki buradaki tarafları ile oluşan kelime grubu diğerleriyle eş görevli bir yapı göstermediğini vurgulamak, anlatmak amacıyla. Dolayısıyla burada noktalı virgül kullanmış. Dediğimiz gibi bunun dışında noktalı virgülü aynı zamanda sıralı cümleleri ayırmakta da ne yapabilmekteyiz? Kullanabilmekteyiz arkadaşlar. Bu da Bu şekilde ifade edeceğimiz hususlardan. Gene bir sonrakine baktığımız zaman soru işareti var. Soru işareti de sevgili arkadaşlar dilimizde cevap alma kastıyla bir soru soruyorsak buradan ne yapıyoruz? Soru işaretini kullanıyoruz. Aynı zamanda şiirlerde istifham sanatı yaparken de kullanırız. Fakat istifham sanatında cevap alma kastıyla ne yapılmaz? Kullanılmaz. Ama normal günlük hayatta olsun, günlük yazı hayatında olsun, anlatım hayatında olsun ne yapıyoruz? Cevap alma kastıyla soru cümlesi oluşturursak soru cümlelerinin sonuna ne yapıyoruz? Soru işareti koyuyoruz. Hemen örneklerimize bakarsak, edebiyatın yansıttıkları bir şeyleri değiştirir mi derken, bakın soru cümlesi. Gene soru cümlesi olduğu için mı, mi soru ekiyle, edatıyla yapılmış. Dikkat edin. Edebiyat yapıtının gücü nedir derken, burada gene bir soru cümlesi var. Değil mi arkadaşlar? Ve nedir? Burada cevabımız da buna göre bir varlık adı olacaktır. Dır bir isim cinsinden olduğu için çocuklar, ek fiilin üçüncü şahıs geniş zamanıyla ne yapılmış? Çekimlenmiş ve soru işaretiyle soru cümlesi olduğu için orada soru işareti konmuş. Dolayısıyla değerli öğrencilerim, ikinci sorumuzda biz noktalama işaretlerinin nokta, virgül, noktalı virgül, soru işareti hangi amaçla kullanılmış? Bunları ne yapmış olduk? Hem öğrenmiş olduk hem örneklendirmiş olduk. Bunun dışında kullanıldığı bazı yerlerde var bu noktalama işaretlerinin ama bu parçada ne yapılmamış? Kullanılmadığı için kitabımız bize ne yapmıyor? Sormuyor. Evet değerli arkadaşlar, biliyorsunuz imla ve noktalama işaretlerini biz ta 9. sınıftan itibaren, tabii ortaokul, ilkokul yıllarımızda da gördük ama liseye başladığımız yıldan beri hep tekrar ediyoruz ve üniversite sınavında hem TYT hem AYT sorularında buna yer verilmekte, çıkmakta. Siz de konumuzu bu çerçevede ne yapın? İşleyin ve görün. Ve gelelim üçüncü sorumuza. Sayfa 27 dil bilgisi sorumuza gelelim. Aşağıdaki parçada günümüz yazım ve noktalama kurallarına uymayan kullanımları belirleyiniz demiş. Evet bakalım, edebi akımın en temel karakteristiğini muhtevaya yön veren ve onu biçimlendiren duyarlılıkla bunun ifadelendirilmesine söz konusu olan üslup ortaklığı oluşturmaktadır diyor. Ancak tarihsel bir zamanı paylaşan edebiyat kuşağıyla edebi akım aynı şey değildirler. Edebiyat kuşağında idrak ettikleri tarihi, sosyal, ekonomik ya da siyasi zamanın belirgin bazı öğeleri etkili olabilir. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada edebi derken, siyasi derken, günümüz Türkçesinde çocuklar tarihi derken biz burada inceltme işareti kullanmış. Bunlar Osmanlı Türkçesi döneminde dilimize Arapça ve Farsçadan giren kelimelerde inceltme işareti var. Buna izafet iyisi diyoruz çocuklar biz Osmanlıca'da, Osmanlı Türkçesinde. Bunlar aitlik bildirmek için kullanılır. Normal Türkçe'de bu şekilde ifade edilmez. Dolayısıyla bunları bir örneklendirme olarak söyleyebiliriz. Devam edelim. Örneğin diyorum, Meşrutiyet dönemi şartlarını yaşamış olan geniş yelpazeli Meşrutiyet dönemi edebiyat kuşağı içinde farklı edebi akımlar. Bakın burada gene edebi derken izafiyet iyisini kullanmış. Ortaya çıkmış. Fecri Ati ve milli edebiyat akımları gibi. Mesela arkadaşlar Arapça ve Farsça kalıplarda dikkat ederseniz i takısı kendisinden önce gelen kelimeye kısa çizgiyle bağlanıyor. Gene Fecri Ati derken gene bakın bir inceltme, uzatma işaretini görüyoruz. Bunlar Arapça ve Farsçadan dilimize geçtiğini gösteren örneklerdir. Evet, devam edelim. Milli edebiyat akımları bazen de aynı edebiyat kuşağı içinde aynı konular farklı biçimlerde ele alınan edebi akımlarda olabilir. Gene burada bakın inceltme işaretini görüyoruz. Arkadaşlar Türkçe'de uzun sesli yoktur. Yani şapkalı ünlü yoktur. Bundan dolayı şapkalı ünlü varsa eğer bir metinde o şapkalı ünlüler Arapça ve Farsça dillerinden bizim dilimize geçmiş olduğunu ne yapacağız? Anlayacağız. Buradaki inceltme ve uzatma işaretleri de izafiyet iyisi olarak biraz önce ifade ettim. Yani aitlik bildirme anlamında kullanılmış. Dolayısıyla günümüzde bu kurallara uymaz. Bizim dilimizdeki, Türkçedeki uymaz. Bu tabii bir zorunluluk durumunda yazılabilecek durumlardır. Buna ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Zaten hepinizin sözlüğü, imla, yazım kılavuzu muhakkak vardır evde arkadaşlar. Sizler Türkçeyi nasıl kullanacağınızı, imlanızı nasıl kullanacağınızı imla ve yazım kılavuzuna bakarak özellikle Türk Dil Kurumu'nun yayınladığı imla ve yazım kurallarına uygun yazılan sözlüklere bakarak göreceksiniz. Evet değerli öğrencilerim, bugünkü dersimizde 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi Milli Eğitim Bakanlığı kitabında yer alan sayfa 26-27'de yer alan dil bilgisi sorularını çözmüş olduk sizlerle. Bir ders çalışması yaptık. Dersimizi takip ettiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de teşekkür ediyorum. Henüz abone olmadıysanız abone olalım ve like butonunu tıklayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum. Kanalımızda oynatma listelerinden sınıfımıza özgü yazılı sorularımız, videolarımız, ders konu anlatımlarımız mevcut. Onları da muhakkak izleyin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.